Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte boncuklu iki renkli güzel bir arkadaş bilekliği yapacağız. Makrame tekniğini uygulayacağız. Bunun için kullanacağımız malzemeler 90'ar santimlik iki ayrı renk ip, 80 santimlik ikiye katlayarak kullanacağımız ve alttan geçireceğimiz bir ip. Ayrıca 20 santimlikte bir ip kullanacağız. Boncuklarımız var. Bu 80 santimlik olup ikiye katlayacağımız ve kullanacağımız ipimize şu boncukları geçirdim. Sarı boncuğumuz ortada olacak. Kenarlarda beyaz boncuklarımız olacak. 3 ayrı çiçek yapacağız. Evet, hadi başlayalım. Şöyle 80 santimlik ikiye katladığım ipimi 7-8 santim kadar ölçüyorum. Ve bunu şuradaki çiviye bağlayacağım. Uç kısmını da buradaki çivime bağlayacağım. Evet, düğümümüzü atacağız ilk önce. Bunu böyle tutuyorum. Bu ipin ucunu da böyle tutuyorum. Buraya dikkat edelim. Bunu alttan geçirdim. Bunu bunun içinden geçirdim. Bunu da bu şekil geçirerek sıkıştıracağım. Şimdi örgümüze başlıyoruz. Siyah ipi üstten aldım. Beyaz ipi de alttan geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Şimdi siyah ipi üstten aldım. Beyaz ipin ucunu alttan geçiriyorum. Sıkıştırdım.
Bu örgüde siyah ip sürekli üstte kalacak. Beyaz ip de sürekli şöyle alttan geçireceğiz. Sıkıştıracağız. Siyah ip üstte, beyaz ip altta. Bilekliğimizi şu an 7 santim uzunluğunda yaptık. Şimdi boncuk eklemeye geldi sıra. Daha önce eklediğim beyaz, sarı ve beyaz boncuklarımı bu tarafa alıyorum. Hem sağa hem sola ikişer tane beyaz boncuk geçiriyorum. Şimdi yine örmeye devam ediyorum. Siyah üstte her zamanki gibi. Beyaz alttan geçirdim. Diğer 3 boncuğumu geçirdim. Şimdi iki tane daha hem sağa hem sola boncuk geçiriyorum. Siyah ipi üstten geçirdim. Yine sağlı sollu ikişer boncuk geçiriyorum.
Şimdi yine normal 7 santim örgümüzü öreceğiz. Evet, 7 santim de bu tarafı ördüm. Toplamda çiçeklerle birlikte 17 santim oldu. Şimdi fazlalık iplerimizden kurtulacağız. Ortadan giden ipi kesmiyoruz.
Evet, yine fazlalık iplerimizden kurtuluyoruz. Evet, ölçümüzü aldık. Şimdi şu kısımlara, uç kısımlara düğüm atacağız. Düğümlerimi attım.
Şimdi yine fazlalık iplerden kurtuluyoruz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.